Gazze'de un kuyruğu kana bulandı. doksan üç can bir lokma ekmek uğruna toprağa düştü. Gazze bir kez daha insanlık tarihine kara bir leke olarak yazılacak bir trajediye sahne oldu. Pazar günü hayatta kalabilmek için un kuyruğuna giren yüzlerce Filistinli sivilin üzerine İsrail askerleri ateş açtı. Saldırıda en az doksan üç kişi hayatını kaybetti. Aralarında çocukların da bulunduğu onlarca sivil yalnızca bir avuç un için can verdi. Açlıkla pençeleşen bir halk yardıma umut bağlamıştı. Ancak o umut silahların gölgesinde kanla sulandı. Bir yardım kamyonunun etrafında toplanan insanlar gıda değil kurşunla karşılaştı. Gazze'de artık ekmeğe uzanmak bile ölümle eşdeğer hale geldi. Bu vahşet sadece bir saldırı değil, insanlık onuruna karşı işlenmiş bir suç olarak hafızalara kazındı. Tüm dünya olan biteni izliyor. Kameralar açık. Çığlıklar duyuluyor ama kulaklar sağır, kalpler suskun. Gazze'de yaşanan her yeni gün açlığa, acıya ve ölüme doğuyor. Ve dünya bu karanlığın ortasında hala susuyor. Vicdanların sustuğu yerde insanlık çoktan sınıfta kaldı.